Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Hepinize yeni günde, yeni haftada ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir hafta olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Bugün gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. on koşuluk programla start alacak. Öncelikle Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları, günün kapanış koşuları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Ben öncelikle Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Bugün yoğun yağmur yağışı nedeniyle Bursa'da pistler değişti. Çimde koşulması gereken koşular kuma alındı arkadaşlar. Bu konuda da Komiserler Kurulu'nu tebrik ediyorum. Bakın istenildiği zaman erkenden de pist değişikliği yapılabiliyormuş. Pist değişikliği nedeniyle doğal olarak çıkan safkanlar da var sevgili yarışseverler. Tabii bunun erken olması yarışseverin e, mağduriyeti açısından çok önemliydi. E, gerçekten e, özellikle son iki gündür bu e, örnek davranış sergiliyor Komiserler Kurulu. Erkenden pist değişikliğine gidiyorlar ve tabii dolayısıyla erkenden de at sahipleri safkanlarını duruma göre çıkartıyorlar. Ve ben Bursa ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Bursa'da on koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı bir yarışı ilk defa koşan kısrakların birincilik mücadelesi olacak. Burada öncelikli beğenimi kazanan safkan Demir Döven'in temsilcisi yedi numaralı Hızlı Pınar. Bugün Müslüm Baydan idaresinde piste çıkacak. yedi numaralı Hızlı Pınar'ın özellikle idman pisti görüntülerini çok çok beğendim. Bugün ilk şansı. Evet, zaten sahibi de Sayın Zehra Baydan. Ant, bu safkanın antrenörlüğünü de yine Emir Cihan Baydan yapıyor. Bugün ben ilk şansı bu isme vereceğim. Yine dört numaralı Doğan'ın Ateşi.
İdman pistinde çok beğenimi kazandı. Bu safkanda bir Balıkan temsilcisi, özellikle anne tarafından da Yalaz'ın torunu, yani kısa mesafeye çok gider bir orijini var. dört numaralı Doğan'ın Ateşi bugün ekürü koşma avantajıyla ikinci şans vereceğim. İsim olacak yine on bir numaralı Zincirli Prenses. Evet, on bir numaralı Zincirli Prenses'te form durumunu çok beğendiğim bir isim. Üçüncü şansı bu isme vereceğim. bir numaralı Al Yadigar, sekiz numaralı Mihruba ve dokuz numaralı Yeni Köylüm isimli safkanları ben sırasıyla bu koşuda yarış sever arkadaşlarıma öneriyorum. Yine yeri olan arkadaşlarım üç numaralı Belinay Hatun isimli safkanı da bu koşuda değerlendirebilirler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on altı yarışı. Burada da yine ben özellikle böyle yere yakın koşan, böyle boynunu yere eğerek tam kumcu aksiyonlarıyla örümcek gibi koşan üç numaralı Power Bank. Evet, üç numaralı Power Bank arkadaşlar, e, bugün nemli pistte daha önce, e, çok istikrarlı bir koşu, bir yarış koşmuş. O yarışta da onuncu gelmiş ama bugün özellikle uyum sağladığı birincisi Nevzat Avcı idaresinde ben Kurtinyadis temsilcisinden farklı bir yarış bekliyorum. Bugün ilk şansı bu safkana vermek istiyorum. Yine yedi numaralı Zillion Sun nemli pistte, nemli kumda başarılı koşabilen bir isim. Bugün bu safkana ikinci şansı vereceğim. Yine altı numaralı Think Bink dikkat diyerek bu safkana üçüncü şansı vereceğim. on bir numaralı Trudi bu safkanda özellikle sürprize arkadaşlarıma önereceğim isimdir. bir numaralı Difference ve beş numaralı Özay Suzan Ana isimli safkanlar bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışı. Bu yarışta evet altı numaralı Red Luck ve on numaralı Prens Göksu isimli safkanlar Komiserler Kurulu kararıyla yarıştan çıkartılmıştır sevgili yarışseverler. dört numaralı Akgün bugün yine ilk şans safkanım olacak son yarışında hatırlarsınız niye bu safkanı Emrah Sincan binmiş.
Ben bu safkanı böyle geri geriye de getiririm demiştim. Görmeden de kazanırım demiştim. Emrah Sincan arkadaşımız yine o yarışta düz bindi, getirdi. Beni mahcup etti. Gerçekten kendisini tebrik ederim. Güzel bir yarış çıkardı. Bugün nemli pistte başarılı koşmasını beklediğim bir isim. Esasında kaba kuma çok gider bir yapısı, orijini yok safkanın ama nemli pist çime yakın pisttir sevgili yarışseverler. Ben bugün Emrah Sincan idaresinde dört numaralı Akgün'den etkili bir yarış bekliyorum. İlk şansı bu isme vereceğim. Yine dokuz numaralı Petrocelli pistin kuma alınmasıyla çok avantajlı duruma geçti. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde Sayın Raif Kurt'a ait Kaneko temsilcisi de benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Evet, iki numaralı Brave Gladiator. Bugün yine bu safkandan e, özellikle kumda etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bugün dikkat diyerek bu safkanı vermek istiyorum ve son isim olarak da yedi numaralı Astrakör. Yine kum pistte etkili koşmasını beklediğim bir Kurtinyadis temsilcisi. Bugün dört dokuz iki ve yedi şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı Hilal Zaman yirmi beş koşusu. Burada bir safkan yarıştan çıktı, bir numaralı Özü Doğru. Pistin değişmesiyle kum pisti tercihlemedi arkadaşlar. Bugün e, burada esasında rakiplerini geçmesini beklediğim bir isim var ama sertte bir rakip var. Son yarışında da ısrarla sizlere vermiştim. Güzel bir ikincilik elde etmişti. iki numaralı Pıtır normal şartlarda bu rakiplerini geçmesi lazım. Çok formda kaliteli safkan iki numaralı Pıtır'ı bugün Mustafa Çiçek idaresinde ilk şanslı isim olarak önereceğim. Ancak dört numaralı Ege Berk'te çok formda, özellikle son yarışı işaret etmiştim ve ikinci gelmişti. Bugün de Mertcan Çelik idaresinde iki numaralı Pıtır'ın kötü koşması durumunda bana göre sert rakip olacak safkandır. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus şartlı bir yarışı. Arkadaşlar burada yine idman pisti görüntülerini göremesem de evet yine güzel pedigrisiye dikkat çeken silahın temsilcisi yedi numaralı Kurşinli. Evet, galoplarında beğenimi kazandı. Düzenli idmanlarda ve Sayın Deniz Kurtel'e ait isim bugün Mertcan Çelik idaresinde bana göre bu grupta bir adım önde görünen tay konumunda. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim ve idman pistinde en çok beğenimi kazanan Gür Gökçe'nin tayı Druid'in torunu iki numaralı Dorukanlı. Evet, iki numaralı Dorukanlı bugün Mahsun Demirbaş idaresinde dikkat diyerek sizlere önereceğim, ikinci şans vereceğim isimdir. Yine on numaralı Saf Derun'da bugün benim bu koşuda sizlere önereceğim, üçüncü şans vereceğim isimdir sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın arkadaşlar çok geniş oynuyorsak, yani geniş oynayan arkadaşlarıma öner, önereceğim isim olacak. Çünkü kafama takılan bir isim yine Müslüm Baydan idaresinde piste çıkacak. dört numaralı Gül Ayşe de bir Sakarbaşı temsilcisi, yine dikkat edilmesi gereken isimdir diye düşünüyorum. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimizi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz sahadan aldığımız haberleri verdiğimiz, yine kendi altılı analizlerimi sıralı olarak şablon şeklinde verdiğim bir gruptur arkadaşlar. Bu grup, evet, özellikle dün sahadan aldığımız haberlerde e, altılı ganyan beşte beş gidiyordu arkadaşlar. on yedi bin dokuz yüz otuz lira veren altılı, sahadan gelen altılı son ayaktan Parya vardı ama Anabella isimli safkan geldi. Parya'nın ganyanı yirmi yedi liraydı. Şey, on iki seksen beşti. Anabella'nın ganyanı yirmi yedi liraydı. on yedi bin dokuz yüz otuz lira, yani on sekiz bin lira ikramiyeyi yine WhatsApp grubumuzda sahadan gelen analizimizde son ayaktan kaybettik ve grubumuzdan da üç kişi bu altılıyı oynamış ve son ayaktan yattık arkadaşlar. Ee, gerçekten güzeldi, başarılı bir analizdi. Umarım daha büyük ikramiyeler buluruz hep birlikte. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek bırakalım arkadaşlar. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana, yani tarafıma ulaşmıyor. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal, yani rakamlarla da ifade edip rakamsal olarak da yazıp bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle, evet, görüldüğü gibi okan guner t v et gmail nokta com, okan guner t v et gmail nokta com bu adresimize telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak da paylaşıp bırakabilirsiniz diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı dört yarışı. Bu yarışta da yamak iki arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak sevgili yarışseverler. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Son zamanlar, son zamanlarda çok beğenimi kazanan bir apranti arkadaşımız. Gerçekten çok e, dişe diş yarışlar çıkartıyor. Dişe diş birincilikler elde ediyor. Dördüncü ayda iki yarış kazandı. Beşinci ayda beş yarış kazandı ve altıncı ayda da yine şu ana kadar beş yarış kazandı ve daha ayın onundayız arkadaşlar. Eren Kadirler'den bahsediyorum. Gerçekten güzel bir jokey olacak. Çok disiplinli, çok başarılı, çok çalışkan bir arkadaşımız ve bugün çok beğenimi kazanan bir safkana bindi. Özellikle son yarışını izlerseniz ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. E, bilginin tayı, Vildan'ın tayı diyeyim arkadaşlar. yedi numaralı Soru Şahin'i bugün bana göre bu rakiplerinin yanında rahat bir birincilik elde edecektir. Ben altılı ganyanın son ayağında aksi bir durum olmazsa, yarış içerisinde yol bulamama, startta kalma ya da jokey hatası gibi bir durum olmazsa bugün yedi numaralı Sur Şahini'nin bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmanızı, videonun altında bulunan kırmızı buton, abone ol butonuna tıklayarak abone olmanızı, yine videolarımıza like atmanızı, yani beğeni atmanızı ve nokta dahi olsa, halatır sorma dahi olsa yine yorumlar kısmına yorum yazmanızı rica ediyorum. Yorum yazmak, beğeni atmak bize para kazandırmıyor arkadaşlar ama kanalımızın büyümesinde çok etkili oluyor. Yani ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum yazılırsa, ne kadar çok like atılırsa at yarışı ile ilgili aramalarda en üst sıraya çıkıyoruz. O yüzden yapacağınız yorumlar, atacağınız beğeniler kanalımızın büyümesi anlamında çok önemli. Bunu sizlerden sadece emeklerimin karşılığında istiyorum. Emekle, e, bu kadar sizler için çalışıyorum, analiz ediyorum. Sizler de emeklerimi herhalde boşa çıkarmayacaksınızdır. Hepinize hayırlı haftalar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.